Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dünyadaki 10 inanılmaz su kaydırağından bahsedeceğiz. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bir yaz sezonunun hakkı su kaydırağından kayana kadar asla verilmez. En azından heyecan arayanlar güneş doğduktan sonra yapmaktan en çok hoşlandıkları şeyleri sıraladıklarında bu sonuç çıkar. Ama suyun keyfini adrenalinle birleştiren su kaydırakları bazen aşırıya kaçabilir ve su kaydıraklarına meydan okumak için en az iki kez düşünmek gerekebilir. Şimdi dünyanın en tehlikeli su kaydıraklarına bakacağız. Bazılarının hala açık olması tam bir mucize. Bir numarayı görmeden sakın bir yere ayrılmayın. Uçurumun kenarında yaşamak isteyenler için gerçek bir bağımlılık, güvende olmak isteyenler içinse tam bir kabus. Eğer su kaydıraklarına ilginiz varsa bu sulu heyecanın döngüsünü daha önce kesinlikle gördünüz. Dünyanın dört bir yanındaki su kaydırakları birbirinden farklı. Bu su kaydıraklarına bir kez binerseniz kendinizi hemen onlara kaptırırsınız. 10 numara Aqualoop. Biniciler ayaklarının altında kapalı platformlarda durdurulur ve daha sonra aşağıya su akıntısıyla birlikte bırakılır. Her şey birkaç saniye içinde gerçekleşir. Bu yolculuk çok hızlı olduğundan uygun giysiler giymiyorsanız kolayca döngü boyunca sıkışmış halde kalabilirsiniz ya da ayak bileğinizi hafif bir şekilde yaralayabilirsiniz. Bu nedenle fermuar içeren giysiler giymek sizi su kaydırağında sıkıştırabileceğinden bu su kaydıraklarına binmeden giysilerinizi kontrol edin, hatta tamamen bu kaydıraklara özgü yüzme şortu giyin. Yaralanmaya gelince bunu o kadar dert etmeyin çünkü bu ayak bileğindeki hafif yaralanmalar parkın talimatlarına uymayan kişilerden geliyor. Bir yolculuğa çıkabilir misiniz? Kendinize birkaç saniye zaman tanıyıp bunu düşünün ve kendinizle yüzleşin. Eğer doğru giysileri giyer, personeli dinler ve tüm bu adrenalinin içinizde birikmesi için kendinizi serbest bırakırsanız su kaydırağından dışarı çıktıktan sonra tekrar en başa dönmek isteyeceğinizden emin olun. 9 numara Scorpion's Tail. Aqualoop sizin için heyecan verici ya da zorlayıcı değil miydi? Wisconsin'deki Newark'ın Scorpion's Tail'ini deneyin. Scorpion's Tail, Amerika'nın ilk su kaydırağı olarak kabul edilir ve Newark, Amerika'nın en büyük su parkıdır. Bu ölümcül yeri ziyaret etmelisiniz. Bu su kaydırağını Aqualoop'tan daha heyecan verici ve tehlikeli yapan şey yüksekliği ve uzunluğudur. Bu yolculuk 10 katlı bir bina kadar yüksek ve bir futbol sahasından biraz daha uzun. 10 kat aşağı ineceğinizi ve bir futbol sahası zemininin boydan boya mesafesini saniyeler içinde yol alırken bir su döngüsünde olacağınızı hayal edin. Tıpkı Aqualoop gibi Scorpion's Tail'in hikayesinde de önemli bir yaralanma bildirilmedi ancak bu kalbinizin daha yavaş atacağı anlamına gelmez. Yükseklikten korkuyorsanız o merdivenlerden yukarı çıkmanız ve bu korku dolu yolculuğa kendinizi bırakmanız cesaret ister. 8 numara Phaser. Çok hızlı bir yolculuk sizleri bekliyor. Muhtemelen bir noktada sınırlarınız yoktur. Ne kadar hızlı gidebileceğinizi görün. Ancak çok hızlı giden araçlarda bulunmadan yüksek hıza ulaşmak biraz zor. Phaser vücudunuzu çok uzun bir su kaydırağında arabanız kadar hızlı aşağı kaydırdığı için bu hıza arabasız ulaşma imkanı veriyor. Bu, Almanya'nın ünlü Galaxy Parkı'ndaki 20 su kaydırağından sadece biri.
Parktaki ve dünyanın en yoğun su döngülerinden biri olarak kabul edilir. Sizi bu hıza çok hızlı ulaştırdığı için otomobille hız sınırını aştığınız zamanları size hatırlatabilir. Bir noktada park, kadınların Phaser'a girmesini yasaklamak zorunda kaldı. Su kaydırağının altındaki suyun yüksek hızı ve etkisi kadınları genital bölgelerinde yaralanmalarına neden oldu. Park yetkilileri yolculuğun kadın anatomisi için çok da uygun olmadığı sonucuna vardı. Sanırım çok hızlı gidildiğinde bu oluyor. 7 numara Insano. Bunu söylemeden geçmek olmaz. Muhtemelen Brezilya'nın izin verilen karnavallarının çok sayıda rengi ve egzotik manzaraları bir araya getirdiğini düşünüyorsunuz. Doğru. Bu karnavallar gerçekten nefes kesici. Ancak şaşırtıcı bir şekilde Brezilya'da nefesinizi kesebilecek başka bir şey daha var. Ve sizin düşündüğünüz gibi olduğundan emin değilim. Brezilya dünyanın en yüksek su kaydıraklarından biri olan Insano'ya ev sahipliği yapıyor. 80'lerin sonlarında açıldığında Guinness Dünya Rekorları tarafından hemen en yüksek ve en hızlı su kaydırağı olarak kabul edildi. Insano 14 katlı bir bina kadar yüksek. Daha açık konuşmak gerekirse Atlantik Okyanusu'nu çıplak gözle görebileceğiniz kadar yüksek. Tepeye ulaşmak için biraz merdiven çıkmanız gerekse de bu çok uzun sürmez ve bu dik su kaydırağından aşağı inersiniz. Belki de bu merdiveni çıkarken geçen zaman hayatınızın en uzun zamanı olacak. Bu yüzden tıpkı herkesin bu yüksek su kaydırağında yaptığı gibi kaydırağın tepesinde ciğerlerinizin izin verdiğince çığlık atmaya hazır olun. Sadece bacaklarınız çaprazken sırtınızın üstünde yatarak binmenize izin verilir. Bu biraz rahatsız verici bir duruş ancak farklı bir pozisyona geçmek için hiç zamanınız olmayacağından bu bir sorun gibi görünmüyor. 6 numara Aqua Spear. Bu Avustralya şekli uzaktan tehdit edici veya tehlikeli görünmüyor. Yalnızca suda kaymanızı bekleyen diğer uzun ve havalı görünümlü su kaydıraklarına benziyor. Ancak bu korku dolu yolculuk hakkındaki fikriniz, bu yolculuğun içinde olup biten hikayeleri duyduğunuzda değişebilir. Yolculuktaki botunuzla suyun sizi aşağıya göndereceği su kaydırağında tehlikeli ve tehditkar görünmeyen bir saldaymışsınız gibi görünebilirsiniz. Ancak bindiğiniz botun kolayca dönebileceğini unutmayın. Evet, devrilme riski var. Lakin su sizi aşağı kayarken küreler arasında geçiş yaptırtmak için yukarı çekip tekrar farklı bir yoldan aşağı kaydırabilir. Çok keskin dönüşler ve hareketler yapıyor. Aqua Spear birçok yaralı biniciden sorumludur. Sıkı testler ve önemli iyileştirmeler için yolculuk 10 ay boyunca kapalı kalmalıydı. Ancak test aşamalarında su kaydırağı kullanıma açılmadan önce birçok yaralanmanın meydana geldiği ortaya çıktı. Sanırım bazı insanlar gerçekten bazı şeyleri düşünmüyor. 5 numara Summer Plummets. Disney dünyası gibi bir yer yok. Disney'de her şey sihirli bir heyecan, aynı zamanda dünyanın en uzun ve korkutucu su kaydıraklarından birine ev sahipliği yapıyor. Bu kaydırak Summer Plummets.
Disney Blizzard plajlarının ana cazibesi dünyanın en hızlı ve en yüksek 3. kaydırağına sahip olmasıdır. Bu kaydırağı o kadar yoğun kılan şey, kayarken nereye gideceğinizi görmüyor olmanız ve kaydığınız yerle neredeyse hiç temasınızın olmaması. Burası o kadar yüksek değil fakat Disney ayarları burayı korkutucu hissettiriyor ve ekstra heyecan katıyor. Burası uzun zamandan beri açık fakat şu an yeni heyecan arayanlar için yenilenme aşamasında. Yolculuğun nereye götürdüğünü bilmeden bile buraya gelecekler için yakın zamanda açılacağını bildirdiler. 4 numara The Black Hole. Türkçe karşılığı kara delik. Bu isim su kaydırağı için korkutucu olabilir ama eminim Florida'daki ıslak ve vahşi su parkında bulunan kaydırağı gördüğünüzde bu ismi anlayışla karşılayacaksınız. Kara delik, içinde farklı farklı neon ışıklarının bulunduğu ve karanlığın olduğu, kayarken tedirgin eden ama aynı zamanda içindeyken bize görsel şölen sunan bir kaydıraktır. Birkaç kişi kara delikte kayarken borulara çarptılar. Bu size büyük bir şey gibi gelmeyebilir ancak binicilerden biri kaydırakta bir yere vurduktan sonra bacaklarından felç oldu. Bazen tehlikeli ve sonuçları kötü olabiliyor. Florida'daki kara delik şu an kapalı ama buna binemediğin için üzülme çünkü trajik olayları çıkardığımızda geriye kalan deneyimleri bize yaşatacak başka kara delikler de var. 3 numara Verrückt. Her şey eğlenceli ve hayat kaybedilene kadar böyle devam ediyor. Verrückt, Kansas'taki 10 yaşında bir çocuğun 2016 yılında hayatını kaybetmesinden sonra yıkılan bir su kaydırağına örnek olarak gösterilebilir. Peki bu kardeşimiz neden öldü? Yolculuğun neden olduğu korkunç bir boyun yaralanması nedeniyle öldü. Almanca'da deli anlamına gelen Verrückt, Niagara şelalelerinden daha uzundu ve zamanının en uzun su kaydırağıydı. Bu masum çocuk yanındaki iki kadınla beraber yüksek hızla bu yolculuğa çıkıp havaya uçtu. Bu kazada çocuk boynuna ağır darbe alıp hayatını kaybederken yanındakiler ise yaralanarak atlattılar. Duyumlara göre bu olay parktaki kişilerin ihmalinden kaynaklandı. Çünkü çocuğun bunun için çok zayıf olduğunu daha önceden söylemişlerdi. Şimdi günün en iyileri zamanı. 2 numara The Leap of Faith. Su kaydıraklarını ve köpek balıklarını karıştırdığınızda ne elde edersiniz? Bu tehlikeli olan her şeyin ötesine geçen bir şey. Güzel Bahamalarda yer alan inanç sıçraması, rüya gibi Maya temalı bir senaryodan sizi neredeyse dikey bir düşüşe gönderir. Bu kaydırakta kaymaya başladıktan hemen sonra büyük ihtimalle bağırmaya başlayacaksınız. Çünkü kayan kişileri suyun altında birçok köpek balığı bekliyor olacak. Merak etmeyin, köpek balıklarıyla sadece yüz yüze geleceksiniz. Su kaydırağı tamamen kapalı olduğundan güçlü kalın ve cesur olun. Biliyorum birçok Karayip resif ve çekiç kafalı köpek balığının sizden kısa bir mesafede olduğu gerçeğini görmezden gelmek zor olacaktır. Ve 1 numarada The Cannonball Loop. Türkçe karşılığı top mermisi. Söylentilere göre bu yolculuğa çıkan hiç kimse ikinci tur için geri dönmedi. Cannonball döngüsü sonunda tam bir dikey döngüye sahip kapalı bir su kaydırağıydı.
Bir roller coaster gibi görünüyordu ve muhtemelen kazaları için iyi bir şey olmayan Action Park, New Jersey'de kaza parkı olarak da bilinen en önemli cazibe merkeziydi. Park sahibi bile bu kaydıraktan korkuyordu ve zar zor binen bulunduğu için park sahibi binenlere 100 dolar veriyordu. Bu teklifi kabul edenlerden bazıları burun kanamalarıyla, bazıları ise sırt yaralanmalarıyla döndü. Tabii ki bu tıbbi faturalar park sahibi tarafından karşılanıyordu. Sayısı çok az olsa bile hiç zarar almadan buradan başarılı bir şekilde kayan insanlar vardı. Sizce 100 dolar için buradan kaymaya değer miydi? Sizce bu su parklarının en tehlikelisi hangisi ve hangisinden kaymak isterdiniz? Yorumlarda belirtiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.